Merhaba arkadaşlar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serimiz ilgi çekerse devamını getirmeyi istiyorum. Tabi bu sizin elinizde. Eğer bu seri hoşunuza gitti ve devam etmesini istiyorsanız like atarak bunu bize göstermeniz lazım. Abone olursanız da çok mutlu oluruz. Ne yapacağız? Son bir hafta içerisindeki en popüler TikTok videolarını alıp sizlerle birlikte bir bakacağız. Neler olmuş TikTok aleminde, FIFA Mobile'da, onlara bir bakalım. Şimdi ben sizler için hemen bir ona yakın video hazırladım ve bu videoyu izleyelim. Bakalım hangisi videoyu en çok beğendiniz, en ilginç gelen video hangisi? Gerçekten yorumlarda yazarsanız mükemmel olur. Hadi başlayalım. İlk olarak burada neydi lan bu araba şeyi vardı bu, bu maçta. Cristiano Ronaldo'nun abi adamlar El Nasır'a gidip burada El Nasır'ı gösteriyor. yüz sekiz olmuş Cristiano. El Nasır ona bir takviye yapmış buradan. Ve yarışta var. Messi burun farkıyla geçtiği TikTok videosu. Güzel bir video yapmışlar. Burada da abi Mbappe Lottin, yani bizim bildiğimiz Mbappe'nin iki bin on yedi itibarinden FIFA Mobile'deki gelişimine bakıyoruz. Abi on yedide direkt doksan altıya doğru gitmiş. on yediden beri Paris Saint Germain'de ya. seksen iki doksan sekiz, iki bin on dokuzda sağ kanat olarak çıkmış. iki bin yirmide Santrafor'a geçmiş. Ve burada yüz iki olarak tots kartı var yine. iki bin yirmi birde seksen sekiz olmuş. En son yüz on altıdaymış. doksan bir ile başlamış bu sene. yüz üçe çıkmış. Yine doksan bir ile başlamış. Sol kanatta. Bu da bak, bu videoya dikkat edelim. Bu videoya dikkat edelim. Şu gördüğünüz Baba Ronaldo ve adamın Baba Ronaldo ile yaptığı intikama bakar. Bak dikkat edelim. Buna buna dikkat. Bu çok, burası çok önemli. Abi nasıl başarıyorsun ya? Abi bunu bir daha izleyeceğim ben. Bunu nasıl yapıyorsun ya? Full sonuna kadar neden basıyorsun ya? Bırak, Ronaldo'yu çok seviyorum, onu şimdi kötü duruma düşüyor. Bakar mısın ya bak. Allah Allah. Şaka gibi ya. Sonra yaptığına bak. Sonra yaptığına bak abi. Bak. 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 otuz arttırmış adamı. yüz on beşlik Ronaldo bu bu arada ha. yüz on beşlik Ronaldo'yu sildi herif ya. Nasıl bir manyaksın kardeşim sen ya? Sen nasıl bir manyaksın ya? yüz on beşlik Ronaldo silinir mi ya? Hadi ben yüz on iki zannediyordum. Psikopat herif ya. Bu da Şampiyonlar Ligi paketinden üç tane cihazla paket açılımı yapıyor. Üçünü de aynı anda yapıyor. Oyunu bug'a sokmaya çalışıyor herhalde. Brezilya, ikisinde Brezilya. Biri sol kanat, biri sağ kanat. İkisi de Madrid. Oha herif utanmasa Madrid'in on birini çıkaracak lan. Bir tarafta Rodinho, bir tarafta Vinicius Junior. En sonda da Manchester City'li kim geldi görmedim. Çok hızlı geçti.
Ve burada Messi Reis var. Abi ben bak. Bak bu şutları nasıl yapıyorlar ben bilmiyorum. Aranızda bilenler varsa yazın. Yani tamam skill'leri mikilleri biliyoruz da abi. Böyle bir şut nasıl çekilir ya? Bakar mısın bak. Bak. Abi böyle bir şut nasıl olur ya? Bak pasa bak abi. Anasının an böyle pas mı atılır abi? Manyak mı bunlar? Bunlar ne yapıyor ya? Hernandez'in pasına bakar mısın ne kadar güzel. Bak Mbappe'ye bak. Bak Mbappe show bak bak bak. Bobby psikopat bak. Oğlum bana böyle yapsa herhalde kırardım o telefonu. <laughs> bin üç yüz Junior'a bakar mısın abi?
Two.
Nasıl yapıyorlar bunları bilmiyorum. <coughs> Şimdi buradaki Garrincha ile Messi'yi karşılaştırıyorlar. Ee, Messi yüz on iki, Garrincha yüz on bir ama Garrincha'nın hemen hemen Messi'den daha iyi olduğunu mu söylüyor burada? Bakalım hemen devam edelim.
Me and I'm a Barbie girl in a Barbie world.
Skill'lere bakıyorsun işte.
Life is plastic, it's fantastic. You can touch my
Yani diyor ki Garrincha daha iyi yapmışsın. Thuram. Anasının anasının nikahı. Oğlum bu ne ya? Böyle böyle bir gol. Ben bunu yeseydim oyunu bırakırdım ha. Bak şu golü yeseydim ben yemin ederim oyunu bırakırdım abi. Yani formamı asardım, emekliye ayırırdım kendimi. Böyle gol yenir mi ya? Bu nasıl bir şey? Oğlum o kaleci kim lan? O kaleciyi kim eldivenlerini assın lan? Direkt satardım onu ha. İnanılır gibi değil. Burada da şunu anlatmaya çalışıyor. E-Sport'u şey olarak görüyorlar. Arap olarak, zengin bir Arap olarak görüyorlar. Ve Messi'nin piyasasının ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor ve E A'nin buradan kazandığı paraları simgeliyor bak. Abi burası da bambaşka bir oyun ya. Cristiano Ronaldo. Adam burada kafaya takmış. Cristiano Ronaldo ile skill yapıp röveşata ile gol atmaya çalışıyor abi. Ama E A ona inat Cristiano Ronaldo'yu da burada sanki nerflemiş abi. Adam burada bile gol atamıyor bak. İyi bak.
Yok abi, şaka gibi ya. Şaka gibi, bu nasıl bir şey ya? Allah Allah. Bunu bu adamın yaptığını ben de yapmıştım. Tam on iki tane rekortmen midir, roketmen midir artık ne boksa bu paketten açmıştım. Baş almıştım ya da bir şeyler almış mıydım bilmiyorum, hatırlamıyorum. Videosu var kanalda, merak eden bakabilir. Abi bu adam da benim yaptığım gibi yapmış. on tane paketi birden açmış. Oturur ağlarsın ya adama. Adama sadece Ochoa da vermiş ya. Bu da başka videoya geçti. Böyle hızlı geçişler yapıyor. Adama sadece Ochoa'ya vermiş ya. Başka bir şey vermemiş. Burada adam elindeki kadroları oyuncuları tanıtmaya çalışıyor. Abi çok güzel bir çalım. Bura oğlum Salah'ın o çalımı çok güzel. Burada da of. Abi bu Salah'la ben oynadım. Oha be. Manyak mısın lan sen? Öyle böyle de yapılır mı adama ya? Şuraya bak, bir daha geri basalım. Abi şu skill'lere bak. Hayvan ya bak. Bak. Topuğu yaptı oradan. Vurdu gitti. Mükemmel abi ya. Harry Kewell'la da oynadım. Bu da çok iyi. Şimdi Kewell aldı topu. Kewell topukla ters köşe. Ama Salah daha etkili. Bellingham bu arada Real'e gitti. Bellingham'ı da gösteriyor. Anasının. Abi böyle pas mı atılır ya? Abi böyle pas mı olur Allah aşkına ya? Bak yine Bellingham'ın pa- Yok artık abi. Bu da abi yüz on üçgen takası yapacak. yüz on üçgen takası var videoda. Ama gidip en babaları koydu. dört tane paketi verdi. Karşılığında karşılığında çok gereksiz bir tane kart aldı. Ulan o kartları verip Xavi gelirse insan çıldırır ya. Evet, bir takas daha var. Bu da yine yüz on üçgen takası. Ama bu takas bu sefer kahramanlar. Ben bayılırım bu takasa. Yine mi Xavi geldi? Oğlum man- Allah Allah. Dur ona bir daha bakalım ya. Bir daha bakalım. Oğlum adam hepsini açtı. Xavi gelmiş lan adama. Şunu bir daha açayım. Bir dakika. Şunu ayarlayayım şuradan. Oğlum bu rezalet lan. Abi bak şu rezalet bak. Şunu bu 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 resmen rezalet. Sen olsan ne yaparsın? Bak adam şu an dört tane başka bir yerden takası yapıyor. Açıyor, Xavi geliyor. yüz on üçten. Sonra gidiyor kahramanlardan dört tane takas yapıyor.
Yine Xavi geliyor. Sokarım diyor böyle işe. Gidiyor ilk on dört tane takası yapıyor yüz on üç yine. Yine Xavi. Oturur ağlarsın lan. Vallahi ağlarsın ya. Ben sizi Xavi ile bırakayım. Oturur ağlarsın abi şunda. Xavi'de bırakalım sizi abi. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olarak bize bunu gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.